Pest Kontrol kanalından selam dostlar. Bugün Ziraat Mühendisi Cihan Gümüş'ün ofisindeyiz. Bizi ağırladı, sorularımıza cevap verecek. Hoş bulduk abi, sağ olasın.
Hoş geldin.
Cihan abi, sana birkaç sorumuz olacak.
Buyurun.
Birçok insanın eminim ki evinde bu sıkıntıları yaşıyordur. Ağırlıklı olarak zehir işi yapıyordunuz değil mi abi?
İlaçlama yapıyoruz. Evet, zehirliyoruz.
İlaçlama, zehirleme.
Böcekleri zehirliyoruz ama <laughs> biz kimseyi henüz zehirlemedik.
<laughs> Tamam o zaman.
Öyle bir şeyimiz yok. İlaçlama şirketi, Sağlık Bakanlığı onaylı, ruhsatlı, biyosidal ürünlerle uygulama yapan bir firmayız.
Hı hı.
Profesyonel bir ekibiz.
Evet.
İnsanların evlerinde oluşabilecek her türlü haşere problemi için biz çözümler üretiyoruz. Kalıcı çözümler üretiyoruz.
Güzel.
Buyurun.
Şimdi bendeki sıkıntı abi şu.
Sizdeki sorun nedir? Yeni bir eve mi taşındın?
Atıyorum yani çok olmadı ama ikinci katta oturuyoruz aslında biz. Yani özellikle abi yazın böyle dolabımı açtığımda bir bardak alacağım, bir tabak alacağım. Oradan böyle uzun, antenli, açık kahverengi <laughs> tuhaf bir yaratık bana bakıyor.
Vah!
Sonra arkasını dönüp kaçıyor abi. <laughs> Yakalayamıyorum da, çok hızlı hareket ediyor.
Hızlı gidiyor çünkü trake solunumu yapıyor, deri solunumu yapıyor o. Alman hamam böceği. Blattella germanica cinsi dedikleri Alman hamam böceği başın büyük belada.
Peki bunu nasıl önleyeceğiz abi?
<laughs> Büyük.
Neden bu yazın oluyor? Yani kışın ben bir tane rastlamadım vatandaşlara ama yazın çok geliyorlar.
Şimdi bu yazın daha çok görmendeki sebep bunların kan dolaşım sistemiyle alakalı. Sıcaklık arttıkça kan dolaşımı daha da arttığı için daha hızlı hareket edebilmeye başlıyor hayvan, gözükmeye başlıyor. Yani hayvanı daha önce görmediğin görmüyorsun çünkü gezemiyor soğukta, fazla hareket edemiyor.
Hmm,
Ama ısınmaya başlayınca artık rahat rahat hareket ettiği için her türlü her yerde görmeye başlıyor. Bu apayrı bir konu ama bunu görmemek için veya almamak için bu senin böceğin değil.
evet.
Bu sana dışarıdan gelen bir böcek. Dışarıdan derken yurt dışı değil. <laughs> Alman hamam böceği dedik ya.
<laughs> Abi Almanya'dan geliyorlar dedim abi.
Yok. <laughs> Ha, Uğur Dündar da bir şey yapmıştı. İşte adam diyor ne Afrika'da muzun içinde geldi diyor.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> O espriyi biliyoruz. Ne? İmalathaneyi şey yapıyorlardı, geziyorlardı. Ah Uğur Dündar. Eskiden aynen denetimleri yapıyordu o.
Eskiler iyiydi abi.
Şimdi şöyle insanlarımız yapsın denetimleri istiyorum. Hani gidin diyorum, imalathaneleri gezin falan söylüyorum. Kimileri yapıyor, kimileri yapmıyor da. Konumuzun dışına çıkmayalım.
Tamam.
Şöyle anlatayım ben sana. Bu böcek daha çok böyle 10-15 senedir görmeye başladık biz ve Restoranlarda, pastahanelerde, unlu mamuller pişirim fırınlarında mesela acayip şekilde pizzacılarda yoğun bir şekilde var.
Evet evet, oralarda çok oluyor bunlar genelde.
Hani ilaçlamasını yaptıran, düzenli, temiz tutan işletmelerde bu problemler yok veya çok asgari, minimum seviyede.
Evet.
Ama onlara da nereden bulaşıyor? Ambalaj, karton. O kartonların ara gözeneklerin içerisine yuva yapıyor bunlar.
Oraları mı seviyor bunlar ya da neyi seviyorlar da oralara gidiyorlar?
Onun içine yumurtalarını yapıyor.
Hmm.
Kapsülle çoğalması için kartona ihtiyaç var. Karton içerisinde nem oluşabiliyor. Nemi emiyor.
Ha, evet, kartonlar nem tuttuğu için nemli ortamları seviyorlar yani.
Karton nem tuttuğu için nemli ortamı seviyor. Ve bu ortamlar zaten bahsettiğimiz yerlerin imalathaneleri hep buhar, nem, sıcak olduğu için bunlar üremeleri için en ideal yerler.
Peki şeyi soracağım.
Temizlikte eğer kötüyse vay haline oranın.
<laughs> Peki evlerde sevdikleri ortamlar neresi?
Heh.
İşletmeler için kartonlarını muhafaza ettikleri bölgelere dikkat edecekler. Düzenli zehirlemelerini yaptıracaklar ve profesyonel, gerçekten işini ehliyle yapan insanlara yaptırmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Aynen.
Ki siz bu işte gerçekten iyisiniz.
Aynen öyle.
Birçok videonuzu da görüyoruz YouTube'da.
Evet, evet. Koyuyorum.
Evlerde
Bazen çektiğim yerleri koyuyorum.
evet, bu gerçekten çok hoş bir şey, benim hoşuma gidiyor. Yani en azından hani yaptığın işi görüyoruz.
Evet.
Nasıl yaptığını görüyoruz. Kiminle muhatap olacağımızı görüyoruz.
Kesinlikle.
Evlerde peki abi nerelerde saklanıyor bu canlılar?
Şimdi önce soruna geleceğim de eve bu canlı nasıl geliyor?
Ya gerçi aslında en önemlisi o. Biz hani gelmiş bulundu, ben <laughs> rahat bir yer bulayım ona <laughs> evde.
Aynen. Şimdi sen örnek veriyorum doğum günü partin var. Doğum günü eşine doğum günü sana veya artık bilmiyorum. Doğum günü pastası alıyorsun. Pasta reyonda çok güzel. İçinde böcek falan yok.
Evet.
Bilmiyorum belki de olabilir ama genellikle olmaz. O kadar da dikkat ediyorlar yani.
<laughs> Oradan bir anten çıkıyormuş.
<laughs> Ama o ambalaj alınıyor. O pasta ambalaja konuyor. Ambalajın aralarında o böcek varsa ve dişi ise arkasında da kapsül oluşmuşsa sen pastanı aldın geldin eve mutlu mutlu lay lay lom işte ne yapacaksın?
Ayda.
Doğum günü partin var mesela. Veya arkadaşlarınla oturdun hafta sonu maç izleyeceksiniz. Pizza siparişi verdin. Pizza kutusunun kenarlarından hamam böceğin geldi eve. Ne diyoruz? Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş geldin mecbur.
<laughs> Mecburen hoş geldin.
<laughs>
Çünkü göremiyoruz. Hayvanı göremiyoruz. Hayvanı biz göremeden çünkü çok hafif, ağırlığı olmayan bir şey olduğu için göremiyoruz. Göremediğimizde evde düşüyor bir yere. O kendine yolunu buluyor. Gidiyor hemen. Alman hamam böceğinin şöyle kötü bir huyu var. Elektronik cihazlara giriyor öncelikle.
Aa, çok ilginç.
Buzdolabı, buzdolabı contaları, buzdolabı motoru, mikrodalganın motoru, ne bileyim elektronik cihazlar, çamaşır makinesi, bulaşık makinesinin o ön kapak var ya beyin.
Evet.
Onun içinde izocamın şey var. Böyle Köpük var, taş yünü var.
Hı hı.
Onların içerisinde çok rahat çoğalmaya başlıyor. Yani eve gelen böcek önce diyor ki ben diyor kendime korunaklı bir barınak bulmam lazım. Hemen oradan üretime geçmem lazım, çoğalmam lazım diyor. Başlıyor orada çoğalmaya.
Elektronik cihaz tercih etmesinin bir nedeni var mı? Çünkü hep elektronik cihaz saydın.
Onu araştırıyorum. Onu ben araştırıyorum. Sanırım ya ısıya gidiyor ya titreşime gidiyor. Titreşim olduğundan şüpheleniyorum ben. Çünkü ne zamandı bundan 3-4 yıl önce bir buzdolabı motorunun üstünü arı kolonisi gibi arılar nasıl sarar o şekilde sarmışlardı ve motor sürekli çalışıyor ya böyle zzzz, tamam.
Evet. Evet, sürekli titreme ve ısı var.
Titreme ve ısı var ama hani ısı birçok yerde var ama o şekilde bir titreme başka yerde bulamazsın. Bunlar Alman hamam böcekleri büyük ihtimalle titreşimden hoşlanıyorlar.
Çok ilginç bir bilgi.
Ya da titreşim onlar için bir şey olabilir. Bir çağrı gibi mi algılıyorlar kendilerini? Çünkü toplanmışlar böyle.
Çok ilginç.
Çok tuhaf bir durumdu o. Onun dışında dediğim gibi hani elektronik cihazlar, fişlerin içleri, bilgisayarlar, modem ya modem. Bir videom var bununla alakalı. Modemi sarmışlar yine içine dolmuşlar. Uy.
Evet, <laughs> titredim ya vallahi.
<laughs>
<laughs> Huylandım şu an.
Şimdi geleceğiz. Bu canlı geldi bizim evimize. Öyle dadandı dolaplara falan filan.
Evet.
Bizim için ne kadar sakıncalı? Bunu konuşalım. Hamam böcekleri evcil bir hayvan olmadığı için rastgele geziyor. Her yerde geziyor. Çöpe de giriyor. İşte ne bileyim evdeki herhangi bir menteşe, paslanmış menteşeler oluyor. İşte ne bileyim paslı yüzeyler, işte lavabonun çevresi, o yağ vesaire falan konuşmak istemiyorum onları. Tamam mı? Bu tip yerlerde de gezdiği için oradan geziyor.
Evet.
Mesela çay içiyoruz işte karton bardağımızın mesela örnek veriyorum arasına giriyor, burada geziyor. Sen böyle içiyorsun çayını, bu arada yudumlayayım.
<laughs>
Mesela gezdiğini düşünelim. Buradan bakteriyi aldın sen. Midene indi bakteri. Mide asitlerinden vesaire falan filan eğer yaşarsa bağırsaklarında yanmalar, işte ciltte bir kaşıntı başlar. Dersin acaba uyuz mu oluyorum falan, bir şey mi oldu falan.
Evet.
Ama aslında bunu tetikleyen bu tip konular. Ha, çok sıkıntı yaratır mı? Bazı durumlarda yaratıyor. Gastronoloji mi ne bir hastanede bölüm var. O bölümde yatan hastaların çoğunda bu böceklerden kaynaklı bakteriler vardır.
Peki araya gireceğim abi, şeyi soracağım. Ya bu yurt dışında genelde Çin'de ve diğer farklı Asya ülkelerinde hani bunu çeşit çeşit kızartmasını yapıyorlar ya. Yani çok iğrenç bir şey ama Yani yiyorlar bunu vatandaşlar burada yani.
Şimdi onlar, evet ben de izliyorum videolarını. Bazen bize tiksindirici geliyor ama onlar için cezbedici, bayağı lezzetli bir böcek. Çünkü alışmışlar hani.
Onu üretirken mi steril ortamda mı ürettiriyorlar hayvanları?
Şimdi
Ben onu anlayamadım yani.
şöyle hayvan ne kadar steril üretimde olsa bile hani bazen izliyorum YouTube'da işte hamam böceği üretim tesisleri falan. İşte karton kutuları dizmişler böyle.
Evet.
Arı kovanı gibi düşün. Aralara kartonlar var. İçerisine işte muz kabuğu atıyorlar. İşte domates, domates falan böyle tuhaf tuhaf yiyecekler atıyorlar. Onlardan yine besleniyor. Ama sonuç itibariyle hayvanı ya buharda pişiriyorlar ya yağda pişiriyorlar. Sonuçta o kızgın yağı daldırıyor. Çöp şiş şeklinde böyle dizmişler.
<laughs> Kuşbaşı gibi.
Tık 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 tık. Bir bakıyorum kuşbaşı.
<laughs>
Bakıyorum Çinli kardeş tık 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 yiyor. <coughs> Şimdi Türkiye'de biz yiyor muyuz? Belki de yiyoruz arkadaşlar. Böcek yiyoruz, farkında değiliz. Diyeceksin neden?
Bu nasıl oluyor?
Nasıl oluyor anlatayım sana. Bu ara revaçta olan bir un grubu var. Yüksek proteinli unlar diye bir un çıkmaya başladı. Avrupa'da bu satılmaya başladı. Böcekleri üretip sonra kurutuyorlar. Kurutup öğütüyorlar ve bunu una katıyorlar. Yüksek proteinli un üretilmeye başlandı. Protein değerleri çok yüksek.
Çok ilginç bir durum. Bu gerçekten yani kesin bilgi mi?
Kesin bilgi. Araştırabilirsiniz bunu. Avrupa ülkelerinde satılmaya başlandı bu. Bizim Türkiye'de henüz geldi mi gelmedi mi bilmiyoruz ama
Gelmesin. <laughs> Bence gelmesin abi.
yüksek proteinli un. Bak protein değeri çok yüksek. Böceklerin protein değeri çok yüksektir.
Ha, onu bilmiyordum mesela.
Bir Madagaskar hamam böceği türü var. Madagaskar. Sırf bu iş için üretiliyor zaten. Protein değeri çok yüksekmiş. %78, %80'lerde. Hayvanın her tarafı protein.
Hmm.
Kurutuyorlar hayvanı. Sonra da öğütüyorlar. Malum. Sonra da una karıştırıyorlar işte.
Evet, çok kötü. Bazen de evimde şey görüyorum abi.
Durum bu.
Bunun bir de koyu renkli olanı var. Böyle ayakları böyle dikenli dikenli böyle.
Aa, kaçıncı kattasın sen?
Daha koyu bir rengi var. İkinci kattayım ben.
İkinci kattasın. Tamam.
O hangi model, hangi cins?
O var ya o. O çok zararlı değil ama Amerikan hamam böceği diyoruz. Blattella americana pardon. Blattella americana cinsi Amerikan hamam böceği diyorlar. Neden Amerikan hamam böceği dediklerini bilmiyorum. Amerika'dan mı geldi?
Amerikalı. <laughs>
Amerikalı mı? Pasaportunu mu gördünüz falan?
Bilmiyorum, Amerikan hamam böceği diyorlar. İri, koyu kırmızı. Yine aynı şekilde bunların gezindiği yer farklı. Bunlar logarlarda, lağımlarda geziyorlar.
Ya bunlar tam pis. Öbürleri biraz daha moderndi. Elektrik cihazlarına gidiyorlardı.
Almanlar modernizasyona, teknolojiye önem veriyor.
<laughs> Harbiden yani gerçekten teknolojiye önem veriyor. Hamam böceği bile teknolojiye önem veriyor.
Amerikalılar logarlarda geziyor. <laughs> Tamam mı? Oralardan çıkıyorlar. İşte evin ne oluyor? İşte dolap arkaları. Gizleniyorlar. Onlar bizden gizleniyor. Alelade gezmiyorlar.
Lavabo taraflarında genelde görüyorum. Yani evet, tuvalet taraflarında daha çok görüyorum yani.
Tesadüfen görürsün öyle. Bir de bir hızlı kaçıyor, bir hızlı kaçıyor.
Evet, o da çok hızlı, yakalayamıyorsun gerçekten.
<laughs> Yakalaman için ne yapman lazım biliyor musun? Terliği alacaksın böyle çat yapıştır. <laughs> Bazen terlik bile öldürmüyor.
<laughs>
Acayip bir süspansiyon sistemi var onda.
Evet, ölmüyor. Basman gerekiyor bazen.
Ya. Bunlar radyasyonda falan da ölmüyor işte.
Ha evet, onu sor bak, o çok iyi denk getirdin ya. Evet, hep görüyorum böyle şey diyorlar işte.
Deri tabakası tırnağın yani çok yüksek kitin maddesiyle kaplı olduğu için radyasyonu geçirmiyormuş. Bu canlı radyasyonu geçirmiyormuş.
Çok ilginç.
Çernobil'den, Hiroşima'dan hamam böcekleri çıkmışlar.
Çok ilginç.
Etrafta yaşayan herhangi bir böcek türü yok. Sadece hamam böcekleri çıkmış.
Başka bir canlı yok yani.
Başka bir canlı yok.
Gerçekten etkilenmiyorlarmış. Peki.
Bizim bu hamam böceğindeki bu radyasyon zırhını bilim adamlarımızın insanlara giydirmesi lazım. Önümüzde her an her şey olabilir. Bak, Ukrayna-Rusya savaşı var. Bir nükleer, nükleer demek radyasyon sonrası demek.
Ve önümüzdeki 100 yıl boyunca gerçekten bütün canlının etkilenmesi demek.
Sıkıntı.
İnşallah bir an önce savaşta biter.
Aynen. Biter, biter.
Kimse, masum insanlar da ölmez.
Savaşların kazananı yok.
Peki abi şunu soralım sana. İnsanların en çok merak edeceği bir soru daha. Peki Cihan Bey, biz yaz için nasıl bir hazırlık yapabiliriz? Biz bu böceklerden nasıl korunabiliriz? Önceden almamız gereken tedbir var mı?
Şimdi şöyle, evlerimizi genellikle zaten mümkün olduğunca temiz tutuyoruz. Temizliğe dikkat etmemiz çok önemli.
Yok. Zaten önemli şeylerden biri.
Biz şimdi Akdeniz bölgesinde yaşadığımız için bizim buralar diğer ülkemizin bölgelerine göre daha erken ısınıyor. Isınmayla beraber dediğim gibi hareketlilik başlıyor. Doğa canlanıyor, böcekler canlanıyor.
Ha, evet.
Bizler de canlanıyoruz bazen.
<laughs> Evet, biraz daha enerjik oluyoruz tabii.
<laughs> Plaja gidiyoruz. <laughs> Haliyle işin spiritüel tarafı tabii de evimizi böyle biz Nisan'ın başları, Nisan'ın sonlarına kadar evimizi ilaçlatsak iyi olur. Evimizde yapılacak güzel bir ilaçlamayla harekete geçen böceklerden bir an önce kurtulabiliriz. Çoğalmadan, daha fazla artmadan bunlardan kurtulabiliriz.
İlaçlama iyidir. Yeter ki iyi yapılsın. Profesyonel bir ekip, profesyonel bir ilaçlama operatörü bunu yapsın. Çünkü bazen bana işte ya telefonla ya bazen görüşüyoruz. İşte ilaçlamayı biz yaptık diyor. Kişi kendisi yapmış. İlaç aldım vesaire falan. Diyor böcekler ölmedi. Acaba diyor ilaç mı kötüydü? Bakın ben hep söylüyorum. Kötü ilaç yoktur. Bu ilacı üreten fabrika, onun laboratuvarları var. Test aşamalarından geçiyor. Yani buralardan onay aldıktan sonra satışa geliyor. Hani kötü ilaç yoktur.
Evet.
Kötü uygulanan ilaç vardır.
Uygulama.
Bu yüzden hani ya her işi kendiniz yapmayın.
Evet, mantıklı abi.
Bunun bir profesyonel ekibi var. Biz burada niye çalışıyoruz? Ne yapıyoruz? Yani biz niye varız?
Yani bu işin eğitimini almışsınız sonuçta.
Eğitimini alıyoruz sürekli.
Bilginiz var, tecrübeniz var.
Tecrübe ediniyoruz sahada. Eğitimlere katılıyoruz. Artı bakanlık bizi sürekli denetliyor.
Evet, bu da çok önemli. Yani işini düzgün yapıyor musun en azından?
Kesinlikle.
Onun takibini yapıyorlar.
Aynen. İşlerini yaptığımız işlerde uygulama raporu veriyoruz. Ne kullanmışız, ne yapmışız, nasıl yapmışız, ne kadar kullanmışız vesaire, hangi adreste şu bu. Dediğim gibi Nisan ayı, biz Akdeniz bölgesi Nisan ayının sonuna kadar ilaçlamamızı yaparsak yaza daha bir rahat girebiliriz. Yani mümkün olduğunca erkenden yapalım.
Evet. O zaman abi biz sana teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda ben yine yorumlara bakacağım.
Rica.
İnsanların en çok merak ettiği şeyler neler? Bunlarla ilgili tekrardan bir soru cevap şeklinde güzel bir bölüm yapabiliriz.
Tabii tabii.
Arkadaşlarımız da merak edenler lütfen yorumlara merak ettiğiniz soruları yazın arkadaşlar. Cihan Bey sürekli takibinde.
Yaşadıkları problemleri yani yazabilirler. Teknik bilgi veririz.
Tamam o zaman. O zaman aşağı arkadaşlar kanalın altında Cihan Bey'e nasıl ulaşacaksınız? Bütün bilgiler mevcut. Ve kanala da abone olursanız Cihan Bey size bütün tecrübelerini YouTube kanalından sizlere aktaracağından eminim.
Kesinlikle.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Haşeresiz kalın, hoşça kalın.